Seni yanlışlıkla öldürmek istememiştim ben. Ne bileyim seni çok sıktım Even. Ben seni çok sıktığım zaman öleceğini nereden bileyim? Fıstığım benim.
Öpme, tamam mı? Bir kere öptün evde. Yeter.
Dudağımı değdirmedim mi?
Tamam. Hadi bakalım vedalaş, öp. Uzaktan uzaktan ha.
Seni çok seviyorum.
Yakından değil.
Seni çok özleyeceğim. Hep senin yanına oraya gelip bakacağım.
Hı.
Görmedim daha. Oldu mu?
Harika oldu. Ah, kafamı vurdum. Harika oldu.
Ya, onu alıp bunun üstüne de yapalım mı?
Yok tamam, yeter artık, bir daha açma. Böyle çok güzel oldu. Hani mezarın taşları olur ya. O da bir mezar taşı gibi oldu. Çok güzel oldu. Hı. Bu kutuyu da oraya koy istersen.
He?
Bu kutuyu da atalım. Tamam mı? Hadi kuşçuk, bay bay. Seni arada sırada geleceğiz, ziyaret edeceğiz. Sana hep dua edecek Merve. Bütün bildiği duaları okuyacak değil mi anneciğim?
Çekelim mi?